Güle güle Kerem. Hayır komiserim. Kerem komiserim iyi misiniz? Hayır, Kerem komiser vuruldu.
Hadi hadi gidip şu diğer polisi de yakalayın. Kaçırmayın sakın.
Kaldır elleri, kaldır. Dur, kıpırdama. Sakın kaçmaya çalışma. Olduğun yerde kal.
Neden yaptınız bunu? Neden vurdunuz Kerem komiseri? Hı? Sen, Murat. Tüm bunlar senin başının altından çıktı değil mi? Evet, iyi bildin.
Şimdi iyi dinle bizi. Yapman gereken şeyleri anlatacağız sana. Eğer ki dediklerimizi yapmazsan senin de sonun Kerem komiser gibi olur.
Onu acilen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Kan kaybediyor. Belki bir kurtarma şansımız vardır. Bırakın bizi gidelim. Bırakacağız seni, merak etme. Ama ilk önce dediklerimizi yapacaksın. İkinizi de şehre göndereceğiz.
Hadi gelsin şu kamyon ve hemen Kerem'i kamyona yükleyin. Daha sonra şu polis Kerem'i şehre götürecek. Şimdi Kerem'i arkamdaki kamyona yükleyip şehre götüreceksin. Ve şehirdekilere selamımızı söyleyeceksin.
Evet, bize bulaşmak ne demekmiş anlasınlar. Siz beni çok küçümsediniz. Artık kim olduğumu, nasıl güçlü olduğumu biliyorsunuz. Tamam, hadi artık bırakın gidelim.
Kerem'i koyun şu kamyonun kasasına hadi.
Tamam patron, hemen hallediyorum. Evet, gel bakalım buraya Kerem Efendi. Hemen kamyonun kasasına atıyorum patron bunu. Evet patron, burası hazır.
Şimdi bin şu kamyona hadi. Doğru Kerem'i şehre götür. Şehirdekilere de selamımızı ilet. Bundan sonra hepsi ayağını denk alacak.
Bu yaptıklarınızın bedeli ağır olacak. Şehirdekiler bunu öğrenince çok kızacaklar. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Fazla şansını zorlama, yoksa sen de aynı şeyleri yaşarsın. Hadi yürü artık, yürü. Aslı polis Kerem komiserin öldüğünü öğrenince çok üzülecek. Ama bunun intikamını da alacaklar. Büyük bir hata yaptınız. Çok büyük bir hata yaptınız. Bunun bedeli ağır olacak. İşte geldim şehre. Her şey asıl şimdi başlıyor. Kerem komiseri gördüklerinde onları durduramayacağım. Çok öfkelenecekler. Belki bana bile saldırmaya çalışırlar. Gidip hemen Aslı polisle konuşayım. İçeridedir herhalde. Kamyon burada kalsın. Söylemeye bile çok çekiniyorum ama yapacak bir şey yok.
Tamam o zaman bundan sonra öyle yaparız, anlaşıldı mı?
Aslı polis, merhaba, ben geldim.
He? Hoş geldin. Kerem nerede? Yakaladınız mı şu Murat'ı?
Aslı polis, bir dakika benimle gelir misin? Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden görmen lazım.
Ne oldu polis? Korkutma beni. Kerem nerede? Kamyonda mı?
Aslı polis dur! Aslı polis, kamyonun kasasını aç.
Kerem! Hayır! Kerem ne oldu sana? Kim yaptı bunu? Lütfen uyan Kerem, beni duyuyor musun? Sana diyorum. Bırak Bırakma beni. Kim yaptı bunu?
Hı? Ne oluyor ya dışarıda?
Evet fakir, bir şeyler oluyor, belli bir kamyon gelmiş.
Zengin, çıkıp bir bakalım hadi. İnşallah kötü bir şey yoktur. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Polisler, ne oluyor burada? Fakir Bey, maalesef ki durumlar kötü.
Kerem lütfen bırakma beni.
Olamaz. Kerem komisere ne oldu?
Kim yaptı bunu?
Hastaneye götürelim hemen, bir şeyler yapalım. Üzgünüm, her şey için çok geç. Bunu yapan kişi gazeteci Murat. Onu yakalamak için başka bir şehre gittik. Bir mafya ile işbirliği yapmış ve tuzak kurdular bize. Ve vuran kişi Murat'ın kendisi. O ateş etti, gözlerimle gördüm.
Ne yapacağım ben şimdi? Sensiz nasıl yaşayacağım? Söyle bana.
Zengin amca, fakir amca yapmayın. Gömmeyin babamı. Biz onu evde bekliyorduk. Bayram yapacaktık birlikte. Bayram geldi ama şimdi babam gitti. Lütfen bir şeyler yapalım. Onu geri getirmenin bir yolu olmalı. Üzgünüm bebek asker. Keşke bir yolu olsaydı. Emin ol senden daha çok ben isterdim bunu. Ama maalesef bir yolu yok.
Artık elimizden gelen tek şey onun anılarını yaşatmak. Başka elimizden hiçbir şey gelmez.
Elveda Kerem komiser. Seni asla unutmayacağız. Her zaman kalbimizde olacaksın.
Tabii ki bunu yapanların da yanına bırakmayacağız.
Kerem kardeşim, bırakma beni.
Hayır, böyle olmamalıydı.
Neden hep kötü şeyler bizim başımıza geliyor? Neden? Elveda Kerem komiser.
Sana bunu yapanların yanına bırakmayacağım. Söz veriyorum sana.
Hiçbirimiz bırakmayacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Söz veriyoruz sana Kerem komiser.
Ve işte silahın Kerem komiser. Bu silahın durması gereken yer burası. Çünkü bu silah sana ait. Sonsuza kadar da öyle kalacak.
Daha fazla dayanamayacağım. Gidelim artık buradan. İntikamını alacağım Kerem, söz veriyorum. Bugün Kerem'in intikamını almaya gidiyoruz. Ona bunu yapanlardan hesap soracağız. Oraya çok kalabalık gideceğiz. Karşımızda duramayacaklar.
Aslı polis durun. Biz de sizinle geleceğiz.
Fakir, zengin, emin misiniz?
Evet eminiz. Getirin giysileri. Tamam işte giysileri getiriyoruz.
Sizin zaten daha önceden polislik eğitiminiz vardı. Daha önceden polis olmuştunuz. Giyin giysileri.
Evet, intikam almaya biz de geleceğiz.
Hep birlikte gideceğiz ama güzel bir plan yapalım. Kerem'i tuzağa düşürenler bizi de tuzağa düşürebilir.
Zengin Bey, Fakir Bey, silahları da alın.
Evet, biz hazırız. Şimdi planı açıklıyorum. İyi dinleyin. Oraya gidip bulundukları evin etrafını saracağız.
Hiçbirisi evden dışarıya çıkmasın, dikkat edin. Hepsini evin içinde sıkıştıracağız.
Sonra gerekirse onlarla savaşacağız ve Kerem'in intikamını alacağız.
Şimdi haydi bakalım. Herkes arabalara. Savaş başlıyor.
Hadi aslanlarım, hadi takip edin. İşte eve geldik. Şu sol taraftaki ev. Evin etrafını sarın. Bir de bize selam göndermişler. Selamlarını almaya geldik. İçeride çok sayıda silahlı adam var.
Hadi baskın başlıyor. Kerem'in intikamını alalım.
Yürüyün yürüyün, ateş!
Hadi hadi yürüyün çabuk, baskın var. Saklanın saklanın. Siper alarak ateş edin. Vurulmayın sakın, çok kalabalıklar.
Polisler dikkat edin. Saklanarak ateş edin.
İşte şuradakini indirin.
Gelin ulan buraya.
Hayır, Hakkı vuruldu. Ateş edin. Siper alın oğlum, siper alın, vurulmayın.
Kerem'in selamını getirdik size.
Fakir dikkat et. Gelin ulan buraya.
Oh, sağ ol zengin. Sayıları çok fazla. Bayağı zorlayacaklar bunlar bizi.
Alın bunu alın.
Şurada taşın arkasında saklanıyor. Vurun şunu. Şuradakileri indirin, şuradakileri. Telin arkasındalar. Hayır, Ahmet vuruldu. Tamam Aslı polis, burası temiz. Bu taraftaki 3 kişi de vuruldu.
Bu böyle olmayacak. Çok fazla kayıp veriyoruz. İçeri roket atacağım. Zengin koru beni. Geri çekiliyorum.
Tamam fakir tamam, dikkatli ol. Koruyorum seni.
Buradan roketi alacağım. Eve roket atıyorum. Geri çekilin. Kökten işlerini bitiriyorum. Roket hazır ve gönderiyorum. Evet, buraya kadarmış. Murat yerde yatıyor, görüyor musunuz? Patronları da içeride galiba. Girelim bir içeri, kontrol edelim. Öldüklerinden emin olalım. İşte bu kadar. Kerem'in intikamını aldık. Ama içeride tuzak olabilir. Arkamdan ayrılmayın.
Tamam fakir, sen de dikkatli ol. Yavaş yürü birazcık.
Evet, işte şuraya bakın. Murat da burada yerde yatıyor. Hak ettiğini buldun Murat Efendi. Evet, ölmüş bu. Şu patronlarına da bakalım. Evet, bu da ölmüş. Buraya kadarmış. Savaş bitti. Mafyayı çökerttik. Yaralılarımız var. Acil şehre gitmemiz lazım. Bu mafya yüzünden Kerem'i kaybettik.
Evet, hiçbir şey böyle olmayabilirdi.
Keşke ilk etapta Kerem komiserle biz de gelseydik. Onu yalnız bırakmasaydık.
Ama bunların böyle bir tehlikeli mafya olduğunu bilemezdik ki. Şu Murat'a baksana, nasıl kötü birisi çıktı.
Kerem'in intikamını aldık. Ama artık elimizden hiçbir şey gelmez. Kerem'i kaybettik. O artık geri dönmeyecek. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.